Bir ara şey deneyeceğim. Bu oyunda basabileceğim bütün her şeyi üstüme alacağım. Yani F7, F8, F9 komple doldursun. Basmamız gereken her şeyi bastığımızda acaba şuradaki yer nereye kadar gelir? Yani şu ortalara kadar gelir mi? Şuraya bak. Kaç parça şey bastık. Şunlar bankada boş boş duruyor. Bow, dagger, sword, club, spear ne varsa alayını bastım. Şöyle ufaktan bir şeye çıkacağım. Ava. Ama 75 kilimizi de alalım. O da boşa gitmesin bu ara ve videomuz başlasın. Ne oluyor? Oğlum dur lan. Kaç kişi geldiniz? Büh. Büh büh büh. Aha. Aha savaş var. Aha savaş var. Tamam şimdi gelin. Gelin. Ulan The Arm bir öl de. Bir öl de güleyim sana hadi. Don't talk bilmem ne. Hodri meydan. Dur lan Manticlaw var. Bir tane vurayım da şuradan battle point gelsin. Aa 100 geldi bak tek vurmaya. Cesur musun sen? Cesur dur zıplama, görev yapacağız kanka. Herkes zıplıyor ya. Adam direkt kaçtı. Tamam kaçmak daha mantıklı. Burada kim var? Bolulu. Bolulu. Bak kim geliyor Bolulu. Elini ayağını da aldım ya la direkt. Kıyamıyorum sana. Şu çaresizlik var ya çok kötü. Yat aşağı. Teşekkürler. Görevimiz etti ki. Bir rovda kasan adam gördüm sanki. Dostum beni de öldürdüler rovda kasarken. Hakkını helal edeceksin. Niye vuramıyoruz lan? Oğlum oyun bir garip oldu. Gecikme var lan. Ana vuramıyorum. Vallahi vuramıyorum. Niye vuramıyorum? En heyecanlı yerinde gitti ya lan. Tüh. 30 level arkeoloji görürse eğer Sqadii, PK'yı MK'yı bırakır toplar bu arkeolojiyi. Bir arkeolojiden 3 taş aldık. Şurada bir tane daha 30 yok mu be? Yok bir nasibimizi zorlayalım. Daha fazla şeyler gelsin. Oy, en sevdiğim sahnelerden biri desem ne dersiniz? Bakın. Pres mires dinlemem. 3-5 vs girerim. Hatta girerim ya. Girdim hatta ya. Girerim nedir? Shazuko ölmen lazım. Ölmedin mi? Tamam. Okçun da öldü. Warrior'ın da öldü. Hadi göreyim senin delikanlılığını.
Sen dayanırsan sana helal olsun diyeceğim var ya. Cidden sana helal olsun derim. Ama yer mi? Mümkün değil. Aha 3 kişi olduk. Lan gavura vurur gibi vuruyorlar adama. Oo, bowl'un ortasında şenlik varmış lan. Yetiştim. Bowl'un ortasındaki görevimiz daha önemli bizler için. Dayanın, dayanın abi. Şu atak kırmaya atmayın ama ya. Dayanın da. Bak şimdi nasıl geliyor kill. İzle. İzle, bir yapıştı mı bir tanesine var ya. Vatoz gibi müncük müncük. Gel. Bende kal adamsın. Yasinciğim sana da hat-trick vuruşum. Hadi be. Tek başıma Blood Spiller'a max damage atma ihtimalim 0. Sıkıntı var, sıkıntı. Burada bir tehlike sezdim. Usul usul geri gidiyorum. Onlar da geliyor. Gelin lan, tek başımayım. Arkamda kimse var mı? Var. 2 kişiyiz. Gelin, tamam. Kabulüm. <laughs> Aa, psikopat. Nasıl geliyor bak. Çocuklar kurtarın beni. Tünelin sonundan Mahmut Hoca çıktı. Tamam, şimdi şartlar eşitlendi. Şimdi her şeye kabulüz. Gelebilirsiniz. Hiç durmam, durmam, the arm, durmam. Okçunun burada yapması gereken kendine bir mevzi belirleyip HP'si düşebilecek olan ihtimalleri göz önünde bulundurup atak yapmak ve aradan kilini kıtlamak. Aynen böyle. Bak şimdi bu da bende kalacak. Ya da bu. Şurada bir sıkıntıya girdim. Geri çıkıyorum. Tamam. Onlara destek olarak şu mantarı atacağız. Gel bakalım Priest orada. Sen mümkün mü? Ne işin var partinin dışında? Bak bir tane daha aldım. Şuna bir ice tutturabilseydim o da giderdi. Ve gidiyor bak. Aa, ölmedi. Bende misin? La oğlum ya, çok zamansız el kaldırdım. Artistik yapacağına atak yap önce Sqadii. Az önce yaşamış olduğumuz sahnede en önemli şey işte lazım olan şey Blue Dragon setimizdi dostlar. Uzaktan damage atmak istediğimizde Rangers 5'ler tabii ki düşük kalıyor. O tip durumlarda direkt Blue Dragon sete geçeceksin. Öyle vurursun karşı tarafa ki. Bir de elinde Crimson Bow 8 olacak psikal dual ikili. Ya var ya, hiç damage yemeden lampır lampır nasıl koyarsın. Ama bunların hepsi neyden geçiyor? Paradan. Bunların ana temeli para. Yapacağız. Disteret, yakaladım seni. Disteret dur, kaçma. Dur. Dur, karşılık ver bana. Karşılık ver bana. Oğlum dur lan. Disteret dedim sadece, siz disteret misiniz ya? Öldük beyler. Birini kör edeceğim. Hala <laughs> direniyorum. Oğlum Priest de geldi.
Lan! Çık Sqadii. Tepe tepe tepe. Aha benim düşmanım. Aha kapışacak olduğum adam. The Captain Right. Kristale girmeden ya sana öleceğim ya seni öldüreceğim kaptan. Bu nekroların da gözü kör olsun ki. Uyuttun bize, bir iyilik yaptın ama. Heh. Helal olsun lan sana. Bak gerçekten helal olsun. Yani karşılık veren insanları çok seviyorum. Şu nekroları bir keseyim ben. Geleceğim mi? Hadi. Şu anda senden güzel bir atak bekliyorum The Kaptan. İnşallah. Hala bekliyorum. Dursana birader. Atak yapsana çocuk. Heh. Ne oluyor lan? Eyvah eyvah. Çok büyük bir yanlışlık var şu anda burada. Mahvolduk. <laughs> Ya bunlar var ya bunlar. <laughs> Evet lan dur, kristale gireceğiz. Bak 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 kaç kişi vuruyorlar benim affetmememe. Sorcus yakaladım seni Sorcus. Hadi Odri meydan. Tamam The Kaptan, ben seni zorlayacağım, anlaşıldı. Sen kendi canının peşine düş. Sen kendi canının peşine düş adamım. Bırak milleti kurtarmayı. Seni kim kurtaracak şimdi? He? Seni kim? Ha, bak yok tamam. O arkada pres yokken bir de görelim hacı. Gel. Heh. Var mı başka? Şuradan bir çıkış sağlasın Sqadii. Oo, distiletime bak. Adamsın, adamsın. Öldüm lan. Tüh. Olacağı oydu. Ne olmuş şimdi? Oğlum 18 kişiyi öldürmüşüz lan. 1.5K'dan fazla battle point kasmışım. Bir de ranka oturmuşum 3. Yeter abi, milleti bu kadar darlamayalım. Kristalle görüşelim. İşte bu oyunun böyle bir <laughs> kaderi var. 2 saattir adamlarla birbirimize kırma geçiyoruz. Şimdi bakın Kristal'de aynı partide denk geldik. Mesela Surges. Daha 35 saniye, yani 1 dakika önce belki de birbirimizi parçalamaya çalışırken şimdi sırt sırta verip beraber savaşacağız. İşte oyunun da en güzel yanı bu. Adı üstünde bu bir oyun. Scorpion örnek bizim klandan, öyle bir şey yok. Scorpi yakaladım. Mindturm var. Benzema var. Var oğlu var. SC'lerimiz basılı. Her türlü döndürürüz. Ama kristale girdiğimizde ilk başta yapmanız gereken şey kesinlikle şunu kesmek olması lazım. Çünkü 5 puan veriyor. 5 puan çok güzel bir zaman kazandırıyor. Tamam, 5 puan bizde. Şimdi Scorpion'a birleme gelmiş. Bu saatten sonra rehin almak yok. Hepsini öldürüyoruz. Ya hazır görmüşken bir de bir <laughs> dostumuza PM attım. Kendine dedim bir anti takı alman lazım. Çok damage yiyorsun. O da senin çar fazla vuruyor olabilir mi dedi. Şimdi ben hiç o açıdan düşünmedim.
Yani fazla vuruyor ama gene de antitak alman lazım yani. Son noktayı koyuyoruz ve gidiyoruz. Aa, 50 milyon XP geldi lan. Ben ne zaman XP ölmüşüm? Ana! %100'den düşmüşüz. Neyse böyle iyi oluyor ya. XP'nin geldiğini görünce insanın kasma isteği artıyor. Oha, karşısı ne ara geldiniz? Siz neydiniz? Ne oldunuz ya? Oğlum nasıl bir sürattan kestiniz? Bunlar bu kadar hızlı kestiyse burada bir sıkıntı var. Karşıda affetmem var. Bu parti SC basar. Çok feci, çok çok 13'e 1 yeniliyoruz ama ben kazanabileceğimize nedense inanıyorum. Herkese SC, MC basın masın bir şeyler dedik. Birkaç tur daha deneriz. Yani kaybedeceğimize inanmıyorum. Kaybetsek bile o kadar rahat değil. Biraz uğraştırırız karşıyı. Bu nasıl bir mücadeledir yahu? Ama yeniliyoruz. Fena yeniliyoruz. Ben hala yenebileceğimize inanıyorum. Neden öyle oluyor anlamıyorum. Endes geliyorum bak. İkiye bölerim seni. Gel hacı. O, ölümüne döndüm ya. Allah, ölümüne döndüm. <laughs> Skor 30'a 5 yeniliyoruz da sırf zaman geçsin diye geldim böyle indim aşağı. Millete dedim ki SC'ye bastık. Gelin kapışak bari adamlar vura kıra alsınlar. Hem de güzel zaman geçirelim. Şu efektler çok fazla. Bir bunu sevmiyorum. Okçu olarak muzdaribim ben bu konudan. Görmüyorum ki komutu. Mantar yiyin. Ezile ezile kaybettik. Kaybetmek kaybetmektir. Yani kazanabileceğimiz bir partiydi. Ama bizim DB'miz yoktu. Karşı tarafın 3 tane DB'si vardı. Sağlık olsun. Bir etkinliği kaybederse Sqadii o aradaki açığı kapatmak için ne yapar? Alternatif yollar arar. Bugünkü alternatifim yolumuzda ne? Thunder. Saat 21.00 ve sularında Thunder çıkıyor. Thunder'dan ekmeğimizin peşindeyiz. Geldik bowl'un tam göbeğine. Thunder'ı beklerken Overlord çıkmıştır. Sen niye bize böyle bir kandırıkçılık yaptın? Max damage çıktı. Bizim parti vurabilir mi? Geliyor mu drop? Geliyor mu? Jessica Gomez, Serpent Dagger. Güzel. Adam götürdü. <laughs> Alttan sağ 3 Centaur yazdım. Nasıl koşuyorlar bak. <laughs> Şakalar. <laughs> Oğlum şaka lan şaka. <laughs> Ay, hiç güleceğim yoktu. <laughs> Oy. <laughs> Oğlum bütün adamlar gitti lan. Oy krala kadar gitti olay. Sqadii milleti kandırma diyor. Merak ettim lan, sadece öylesine yazdım. Abi şuradaki herkes gitti, FPS 25'ten 200 lira falan fırladı ya. Artık şaka yok. Bu gerçek. Thunder soru işareti. Hadi yaz hatta adım Sqadii diye. Gene olmadı. Elbet bir gün olacaksın Thunder. Nereye kadar kaçabilirsin ki? Açığı kapatamadık, açığı. O kötü oldu. Varsa yoksa nasipteki klan zindanıdır diyoruz. Klan zindanından zengin olup gidiyoruz. Kafiyeli bir giriş oldu. Ama para gelmedi. Klan zindanından para gelmedi diye biz para kazanamadık anlamı taşıyor mu? Asla. Plaketin bize verdiği paraya şöyle bir odaklanın. Hep beraber böyle canı gönülden bakalım şu parayı. Görüp hissedelim bedenimizde. Ama da öyle işte antin kuntin bir şeyler verelim. Plaket mükemmelsin. Yani sınırlarını zorladın. Gerçekten sınırlarını zorladığını hissettiriyorsun. Çok tatlı bir para. 3 GB'den daha fazla bir parayı şu tamam yazısına tıklayıp üstümüze aldık. Mükemmelsin. Plaket gerçekten mükemmelsin. Şu anda sana hayran kaldım. Hep böyle oluyor ama. Demones'in canına bak. %30'a kadar düştüydü. Ama neden böyle? Ona lan nasıl demeç yiyorsunuz siz öyle? Bu işi biz kazanırız diyebilir miyim? Erken de konuşmak istemiyoruz. Neyse, sonuç odaklıyız artık. Olaylar kör dövüşüne döndü gibi. 10'a 8 skorumuz. Artık bazı şeylerin değişme olasılığı komple geride kaldı onlar için. Tam bir kör dövüşü. SC bile basmadım. Basayım mı basmayayım mı git gel de falan derken baktım kazanıyoruz. Ben de basmadım. Muhtemelen partinin hiçbiri de basmadı. Çünkü C presimiz yani buffer presimiz oyunu çok güzel takip ediyor. Şöyle kazanacağımıza dair ufak da bir görsel size sunayım. Tam görseli sunduğum halde bizden birisi ölmüştür ama o panik gazisi olarak gitti. Karşı tarafa da helal olsun. Bırakmadılar. Bırakmıyorlar. Ne kadar daha dayanırlar acaba? Onlar da gittiği yere kadar gidecek mantığında oynuyor. E güzel, bize battle point lazım. 1 milyon hedefimiz var zaten. İkinci kill. Bak şurada bir tane tatlış yakaladım ama gate attı. Buradaki de gitti. Lady kaldık baş başa Lady. Sana da bir elveda dedik. Magesi niye çekmiyor bu adamları? Yatalak ettiniz lan adamları. İki magesiniz bir de ya. Vallahi helal olsun. Bize Demones'i kestirmediler. 50 kill verene kadar da bırakmadılar. Son dokunuşumuz kristal üstünden olacak. Ve kazandık. 2 tane Onyx. Şöyle çok az kişiyle Klan boss'unu kesiyoruz da böyle çok tatlı bir para çıkıyor ya. O günlerden bir tanesi olabilir diye düşünüyorum. 11 kişi kestik, indirdik. Hadi gel artık zalımın oğlu diyoruz. At şöyle çok para eden bir item de dönelim köşeyi be. Son canlarında <laughs> işkence çektiriyor. Öl ulan. Hiçbir şey çıkmadı ya lan. Sıra geldi efsanevi Orta Doğu ve Balkanların en iyi pazarcısı olan Fresh Market'in çekilişini yapmaya dostlar. Kazanan sayımızı belirledik. 5 kişi. Fresh Market'i iki defa yazdık. Bir küçük harflerle bir büyük harflerle, yorumlarda fark ettim ki karışık yazmış insanlar. Haksızlık olmasın diye şimdi devam ediyoruz. 143 adet yorum bulundu ve çekiliş şimdi başlıyor. İlk kazanan çok döndürdü. The at him Fresh Market yazmış geçmiş. İkinci kazanan Oğuzhan Özcan, Fresh Market bu işin vakkosu yazmış. Üçüncü kazanımıza bakıyoruz. Alican Karlıdağ 6190. Sqadii yapıyorsun bu sporu demiş. Eyvallah Alican, teşekkür ettik. Dördüncü kazanan Nezih Cambora. Aa, adaşımız kazanmış lan. Fresh Market yazmış, dümdüz geçmiş o dostumuz da. Son kazananımız Berkay Özköprülü 6257. Fresh Market ve sana şimdiden teşekkürler demiş. Severek izliyoruz demiş. Teşekkür ediyoruz dostum. Kazanan arkadaşlar, yapmanız gereken ufak bir şey var. Bana bunu bildirmeniz için gerekli bir prosedürümüz var biliyorsunuz ki. O da tam olarak şu. Şurada yazmış olduğunuz yorumun altına görünecek şekilde ve şuradaki mail adresiniz gözükecek şekilde bana ekran görüntüsünü alıp mail adresime gönderirseniz KC'leriniz sizin olacaktır. PK'sıydı, toplamasıydı, çekilişini derken bu videonun da sonuna geliyoruz dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sqadii'yi takip edip abone olmayı unutmayın. Sqadii şimdilik kaçar.